1 Dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere yine bir son satış tarihi bulma çalışması, dördüncü alternatif. Bu sefer de yine az kullandığımız ara lookup fonksiyonuyla ilgili bir çözüm. Bakınız arkadaşlar, burada bir satış tablom var. Tarihe göre sıralı durumda bu çalışabilir. Diğer durumda önceki son satış tarihi 1'i uygularsınız. Eğerli çözümümüz sıralı olmasa da çalışacaktır. Bakınız, bu müşteriye ait son satış tarihi nedir? Bunu bulmak istiyoruz. Ve ara fonksiyonunu yazıyoruz. Bakın, özel bir kullanımı var. Aranan değer, aranan vektör, sonuç vektörü gibi yine az da olsa kullanımlarımız var. Bakarsınız. Bir vererek özel kullanıma başlıyoruz. Yani doğru anlamında. Hani biliyorsunuz formüller adım adım işletildiğinde bulunan değerler daha sonra 0-1'e doğru yanlışa çevrilip bulunuyor. Şimdi geldik 0 bölü yazarak o karşılaştırma işleminin yapılması sürecini başlatıyoruz. Geldik arkadaşlar, buna eşit mi diyoruz? İlk kriterimizi girdik. Bakın, aranan vektörü bu olmuş oldu. Dönüş vektörümüz ise veriyi çekeceğiz. Orada da indisle görmüş olduğunuz gibi tarihi veriyorum. Herhangi bir satır numarası vermiyorum. Ondan sonra yani sütun vermesek de olur. Bir vermişiz. Bu şekilde kullanıyoruz. Bir dizi fonksiyonu 16.2 bulduk. Yine başka birini çektiğinizde onun son satış tarihini bulmuş olacağız. Arkadaşlar, dördüne birden de bakarsınız. İyi çalışmalar.